Efendim?
Haber var mı?
Hayır anne, emniyettelerdi işte en son konuştuğumuzda, bekliyorum ben de.
O ne yapıyor?
Oturuyoruz.
Gitmiyor mu? Niye oturuyor hala? İlla çıngar çıkarmak için bekliyor.
Anne yemek hazırlıyorum ben, kapatıyorum, tamam mı?
Tamam kızım tamam. Eve uğramadan gelirlerse ara haber ver, tamam mı? Hadi, hadi bekliyorum.
Oldu, hadi öptüm.
Gelmemişler daha.
Oh. Halil oyalıyor belli. Olayın arası soğudukça benim de içim rahatlıyor. Hırsla bir şey yapmadı daha iyi.
Allah korusun.
Oy, her tarafım ağrıyor vallahi. Dayak yemiş gibiyim. Bugün Emine'nin yanında bir sıktım kendimi, bir sıktım. Ana kız ne yapıyorlar acaba?
Kalsın işte anasının yanında. Bir daha gelmesin yanımıza.
Aman Hasan. Hapiste mi büyüsün el kadar çocuk? Yazık günah değil mi?
Ona yazık, buna yazık. Bize kimsenin acıdığı yok.
Zaten sordum avukata. Annesinin cezasına göre ancak okul yaşına kadar yanında kalabilirmiş. Sonrasında bir kuruma yerleştiriyorlarmış. Zaten istesek de bizim yanımızda kalamaz artık.
İsabet.
Al kızım al.
Sağ ol anne.
Yusuf abi. Neye karar verdin?
Bilmiyorum.
Hadi abi.
Hadi abi.
Peki o zaman. Arayın bir şey olursa.
Kim bunlar?
Hakikaten ha.
Alo. Şş, Kadir. Kadir. Polis onlar. Sakin ol. Bütün gün peşimizdelerdi. Pastanede oturan müşteriler var ya, onlar bile polisti.
Niye ki, ne bekliyorlar?
Lale için koruma verdiler. Canım bir şey olacağından değil. Tedbir için herhalde.
Abi.
Yusuf abi. Yusuf abi.
Halil? Abi.
Lale nerede?
Aşağıda.
Mektup yazdım sana. Seninle bir daha karşılaşmaya cesaretim yoktu. Gidiyorum.
Gitme. Sen benim kanımsın.
Pişman olma sonra.
Sevdiğimsin.
Ben ilk karşılaştığın Lale değilim artık. Seninle güçlendim. Eğer bana acıdığın için yanımda olmak istiyorsan...
Benim sana ihtiyacım var Lale. Bırakma beni.
Her şey düzelecek dedim ben sana bak.
Hadi bir an önce dönelim evimize.
Senin karşıma çıktığın güne şükrediyorum.
Abim olduğun için gurur duyuyorum.
Özür dilerim.
Kardeşim.
Helal olsun sana be abi. Mithat. Efendim.
Halil?
Aa anneciğim. Anneciğim efendim.
Biz çok güzel bir yerdeyiz. Güzel bir meyhane burası. Eskiden gelirdik.
Kum kapıda.
Kumkapı'dayız. Hadi Menekşe'yi de al gel sen de.
Anne siz tam olarak neredesiniz? He. Evet. Anladım anladım, tamam biliyorum orayı. Anne. Siz şimdi masayı büyütün. Çünkü biz kalabalık geliyoruz. Bugün bütün aile bir arada olalım. Kutlayacak çok şeyimiz var. <laughs>